Bir tanesine galiba.
Yani vatandaş merak ediyor, onun için soruyoruz.
Merak ediyor.
Evet. Şimdi efendim bu tür kararlar insanın tek başına vereceği kararlardan değildir bana göre. Bir ekip bütünlüğü, bir kadro harekatı bütünlüğü içerisinde verilebilecek olan kararlardandır diye ben düşünüyorum. Türkiye kamuoyunun, Doğru Yol Partisi'nin dışındaki kamuoyu da dahil buna, Türkiye kamuoyunun, Türk kamuoyunun, hatta Doğru Yol Partisi kamuoyunun şu gün itibariyle henüz bir genel başkan değişikliği noktasında, genel başkan değişikliği arzusu noktasında bulunduğu kanaatinde değilim. Ancak benim gözleyebildiğim kadarıyla, yani ilk 2 ayda zaten hiç yoktu, son 15 günde ve yoğunlaşan bir tarzda son bir hafta içerisinde, bir hafta 10 gün içerisinde sanki yeni bir genel başkan arayışı içerisine giriliyormuş gibi bazı ben sinyaller alıyorum, siyasi sinyaller alıyorum. Biz ekonomik management'ta, ekonomi yönetiminde de ekonomiyi yönetirken piyasa sinyallerine dikkat ederiz. Piyasayla ilgili ekonomik sinyallere dikkat ederiz. Politikada da bu tür siyasal sinyaller var. Ve bu siyasal sinyallerin öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki 1,5 aylık zaman dilimi içerisinde, Kasım Kongresi'ne kadarki zaman dilimi içerisinde biraz hızlanacağı tarzında bir kanaatim var, bir gözlemim var. Şimdi bu oluşumlar olduktan ve parti kamuoyunun, parti bürokrasisinin, Türk kamuoyunun, seçmen kamuoyunun belli bir noktaya gelmesi halinde ne tür bir yeni yeni genel başkan arzusuna dönüşecektir bu? Hangi özellikleri, hangi kaliteleri arayacaktır Türk seçmeni ve Doğru Yol Partisi iç kamuoyu? Onu gözlemlemek lazımdır. Nihai kararı bir ekip bütünlüğü içerisinde o noktada vermek lazımdır.
Yani Türk seçmenden ziyade bu Doğru Yol Partisi'nin kendi bir meselesi. Çünkü kongrede delegeler oy verecek.
Evet.
Bir genel seçim değil.
Tabii
Siz neye güvenerekten böyle bir yarışa girmeye çalışıyorsunuz? Ben onu merak ediyorum.
evet. Evet.
Yani üstelik siz partinin şu anda üyesi de değilsiniz.
Evet, henüz değilim. Evet. Yeni çünkü ayrıldı planlama teşkilatından, devlet memurluğundan daha doğrusu.
Ya bunun damatlıkla, Demirel'lere damatlıkla bir ilgisi olabilir mi?
Hayır. Şimdi o damatlık, önce damatlık meselesine izin <laughs> verirseniz girelim. Bunu çünkü hem elektronik medya diyelim, hem yazılı medya, yazılı basın çeşitli münasebetlerle, çeşitli <laughs> vesilelerle yazıyorlar. Şimdi o damatlık meselesine ben şöyle bakıyorum. Türkiye nüfusu 60 milyondur. İşte 57 milyon bugünlerde, yaklaşık 60 milyon diyelim biz ona. Ve Türkiye'deki aile sayısı 13,5 milyondur. Kabaca biz de ona 14 milyon diyelim. 14 milyon aile demek, 14 milyon tane bu ülkede damat var demektir.
Bu damatların bir bölümü veya bu ailelerin bir bölümü varlıklı ailelerdir, bir bölümü varlıksız ailelerdir. Bir kısmı yok, bir kısmı tahsilli ailelerdir, bir kısmı daha az tahsilli ailelerdir. Bir bölümü yine siyasi ailelerdir, bir bölümü hiç siyasetle ilgilenmemiş olan ailelerdir. Ama netice itibariyle herkes kendi ailesiyle ve kendi damat olduğu aileyle kıvanç duyar. Genel olarak böyledir. Ben de kendimi bu 14 milyon damattan, henüz damat falan da değiliz, ayrıca damat adayıyız. 14 milyon insandan bir tanesini görürüm. Birinci bacağı budur. İkinci bölümü bu tabii siyasi bir hadise değildir damat olup olmamak.
Gönül meselesi diyorsunuz, politikayla ilgisi yok.
<laughs> Biraz da gönül meselesidir. İzin verirseniz bir başka noktayı daha söyleyeyim ben. Kamuoyunun aydınlatılması bakımından onu da biraz zorunlu da görüyor gibiyim. Şimdi bu ülkede ben Devlet Planlama Teşkilatı'nda Sayın Turgut Özal'ın rahmetli Cumhurbaşkanımız Başbakan Yardımcılığı zamanında da Başbakan olduğu zamanda da yaklaşık 34 yaşında genel müdür oldum Devlet Planlama Teşkilatı'nda. 35 yaşında Türkiye'yi Avrupa Topluluğu nezdinde, Avrupa Ekonomik Topluluğu nezdinde orta elçi seviyesinde temsil ettim. Ve 42 yaşında da Planlama Teşkilatı'nın en genç müsteşarı olarak Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarlığı yaptım. O zamanlar bizim öyle bir damatlığımız falan var değil, yoktu. Bu bakımdan damatlık insana bu anlamda bir şey getirmez diye düşünüyorum. Yani tahsilsiz insanı tahsilli yapmaz, görgüsüz insanı görgülü yapmaz, diplomasız insanı diplomalı yapmaz veya dil bilmeyen insanı dil bilir yapmaz. Şimdi geri dönüp şöyle bakıyorum. Biz söz kestikten sonra, eski tabirle nişan mahiyetinde bir söz kestikten sonra işimizden olduk. Yani bırakın daha iyi bir noktaya gelmeyi, Planlama Teşkilatı'ndaki müsteşarlığımızdan da olduk.
Demek ki politik bir yanı varmış.
Tabii bunu espri olarak söylüyorum. İnsan bu ülkede her ne olacak ise kendi gayreti, kendi çabaları ve biraz da ben ona önem veririm. Anasının babasının hayır duasıyla, büyüklerinin hayır duasıyla bir yerlere gelebilir. Onun dışında zaten buna benzeyen münasebetlerle siyasette de parlayan hiçbir insan yoktur. Ben de hiçbir bel bağlamam o konuya.
Hayır, şimdi damat konusu gündeme geldi biliyorsunuz, bir Metin Toker olgusu var.
Evet, evet.
Rahmetli İsmet Paşa'nın damadı. Kamuoyu acaba karşı tarafta da yeni bir Metin Toker gibi bir şahsiyet mi doğuyor diye merak etmeye başladı.
Evet, aynı değil konumlar zaten. Evet.
Evet, bir de kongredeki delegelerin oy kullanmasıyla ilgili.
Efendim Doğru Yol Partisi böyle bir hazırlık noktasına gelirse, yani genel başkan değişikliği noktasına gelirse, bu önümüzdeki geçecek olan zaman süresinde, bu aynı zamanda ne tür bir genel başkanı, ne tür bir başbakanı yeniden görmek istedikleri parametrelerle birlikte gelir. Özelliklerle birlikte gelir. O noktada değerlendirmek lazımdır işte.
Peki Sayın Çiller'in bakanlığı döneminde gene bir sürtüşmeniz vardı ve hiç anlaşamıyordunuz.
Yani bu yarışa girmek ondan kaynaklanıyor, bir intikam alma olayı <laughs> olabilir mi?
Hayır, hayır.
Peki o anlaşmazlık neydi?
Evet, bu işlerde intikam, evet.
Neden? Yani siz oraya bağlı bir devlet memuruydunuz, bakanlığa bağlı.
Evet.
Ama devamlı bir sürtüşmeniz vardı.
Evet, bu işlerde intikam falan olmaz. Siz de zaten o anlamda kullanmadınız, biliyorum.
Tabii. Tabii.
Benim Sayın Başbakan'a, Sayın Çiller'e herhangi bir kırgınlığım, kırıklığım yoktur. Öyle tahmin ediyorum ki Sayın Başbakan'ın da bize herhangi bir kırgınlığı, kırıklığı yoktur. Münasebetimiz birlikte çalıştığımız zaman çok medeni ölçüler içerisinde geçmiştir. Ama aramızda bir anlaşmazlık vardır, anlaşmazlık olmuştur. Bu kamuoyuna ve basına da çok yansımamıştır aslında, teknik bölümleri hariç olmak üzere. Bu bölümünü ben katiyen kişisel görmem, ilkesel görürüm. Yani Türkiye'nin problemlerine, iktisadi problemlerine, ekonomik problemlerine ve bunların çözümlerine.
Nedir temelinde yatan bu
Nedir efendim?
Evet.
anlaşmazlık?
Şimdi bizim alışkanlığımız, biz tabii insan çalıştığı yerin etkisinde çok kalıyor. Ben uzun yıllar, kabaca demek ki 16 yıl Devlet Planlama Teşkilatı'nda hizmette bulundum. Uzmanlıktan müsteşarlığa kadar ki bütün kademelerde, daire başkanı, genel müdür, müsteşar, bütün kademelerinde bu bize şunu verir. Bütün iktisadi, hem iktisadi problemlerde hem sosyal problemlerde bir sistem bütünlüğü içerisinde bakarız biz problemlere. Teker teker bakıldığında problemler çözülmez. Zaten teker teker baktığınızda da netice itibariyle ciddi bir sonuç istihsal etmeniz güçleşir. Bu bakımdan hepsine bir sistem bütünlüğü içerisinde bakmak lazımdır. Bizim böyle bir alışkanlığımız olmuştur. Sayın Başbakan'ın, Sayın Çiller'in bütün yetişkin ömrü üniversitede ekonomi profesörlüğüyle ilgili olarak geçmiştir. Tabii biz ekonomiyi üniversitelerden öğreniriz. Yani üniversitedeki hocalarımızdan öğreniriz. Daha sonra bu real life, gerçek hayat tam üniversitelerde öğretilenlerden biraz farklıdır. Başka parametreler, çokça parametreler de devreye girer. Bu bakımdan üniversitede tek başına ders veren, öğretim üyeliği yapan insanların ekonomik problemlere yaklaşımı ile hayatın içinde bu organizasyonların içerisinde yetişmiş, bu organizasyonların içinde büyümüş insanların ekonomiye yaklaşımlarının arasında ilke ve yaklaşım tarzları bakımından ciddi farklılıklar olur. Ben aramızdaki ciddi farklılığın daha ziyade bundan olduğu kanaatindeyim.
Yani kitabi kalıyor Tansu Hanım, Türkiye'nin ekonomik gerçeklerini pek bilmiyor diye özetleyebilir miyiz bunu?
Biraz yumuşatarak, eğer o ifadeyi biraz yumuşatırsak, evet, biraz yumuşatarak söylenebilir. Evet.
Peki Tansu Hanım'ı şöyle bir 4 aylık icraatını değerlendirirsek, mesela dış politikada ki tavrı, daha önce vaat edip de şu anda gündemden çıkan mesela bir UDİDEM modeli vardı, bir TÖYÖK projesi vardı. Bunları bir değerlendirir misiniz? Nasıl buluyorsunuz?
Evet efendim, biz işte o ilkesel ilke bazındaki farklılaşma, zıtlaşma konularından bir tanesi de bana sorarsanız budur.
Yani biraz daha detayına girelim demek istiyorum.
Bir bölümüyle kamuoyuna daha o zamanlar yansımıştı. Şimdi UDİDEM, Türkçesi Ulusal Dinamik Denge Modeli.
Nedir efendim bu model?
Bunun İngilizcesi de Dynamic Equilibrium Model. Biz hem bu beşer yıllık kalkınma planlarını hazırlarken, hem yıllık programları hazırlarken Devlet Planlama Teşkilatı'nda, diğer ekonomik organizasyonlarda aşağı yukarı o işleri yaparlar. Buna benzeyen, yani dinamik denge modelleri